Transformatörler. Örnek kırk bir. Şekildeki transformatörün giriş bobinine yüz yirmi volt değerinde alternatif gerilim uygulanıyor. Buna göre V bir V iki değerleri sormuş. Şimdi yüz yirmi volt dört N dört sarım sayısı eşittir V bir bölü altı N V iki bölü N diyorum. Kolay bir şekilde doğru orantıdan V bir eşittir e, kaç oluyor? üç yüz otuz mu oluyor? üç yüz otuz volt. V ikiye bakıyorum. V iki de buradan elli beş volt oluyor. Örnek kırk iki. Sarımların sarılma yönü şekildeki gibi olan transformatörün girişindeki sarım sayısı dört N, çıkışındaki sarım sayıları da iki N ve N'dir. Transformatör L M noktalarında bir tel birleştirip girişine kırk volt alternatif akım uygulanıyormuş. Buna göre K N noktaları arasındaki gerilimin volt sorulmuş. Şimdi kırk volt dört sarıma bağlı dört N diyorum. Eşittir V diyorum. Bölü iki N diyorum. Daha sonrasında V M diyelim bir de. Şuna da V M diyeyim. Bu da K L olsun. Bu da N'ye bağlı. O zaman V K L eşittir yirmi volt olur. V M N de on volt olur. Daha sonrasında diyorum ki gerilim K N noktaları arasındaki gerilim sorulmuş. Şimdi sarımların yönlerinden dolayı yani zıt zıt taraflı oldukları için çıkartıyorum. yirmiden on çıkartırsak araların or-, oradaki gerilim K N noktalarındaki gerilimin on olduğunu buluyorum. Örnek kırk üç. yüzde seksen verimle çalışan şekildeki transformatör primer devredeki akım şiddeti I bir akımın sormuş. yüzde seksen verimle çalışmış. Şimdi gerilimler sarım sayısıyla orantılı ve iki, yirmi diyelim. yirmi volt yüze sarılmış. yirmi yirmi bölü yüz herhalde. E, aynen yüze sarıldığı için yirmi bölü yüz eşittir V iki bölü beş yüz diyorum. V iki buradan yüz olur. Daha sonrasında diyorum ki hemen akımı da V bölü pardon akımı da yüz bölü elliden iki amper buluyorum. Verimi de P V, P V'den hesaplıyor. Yok. Verimi şöyle yapalım. Verim yüzde seksen diye. O da I iki bölü V bir bölü I bir bölü V bir yapar. Sadeleştirirsek dört bölü beş bölü yüz. I ikiyi bilmiyorum.
I ikiyi bilmiyorum. yirmi, yirmi sarım. Pardon, yirmi volt. Ee, buradan I bir eşittir on iki buçuk amper yapar. Örnek kırk dört. Şekli gibi bağlanmış X Y transformatörleri sarım sayıları sırasıyla olan bobinlerinden oluşturulmuştur. X transformatör, transformatörüne seksen voltluk alternatif gerilim uygulandığında Y'de yirmi voltluk gerilim elde ediliyor. Ee, soru şeyler sorulmuş. X'in oranı sorulmuş. yirmi eşittir N L bölü N N diyelim. sekiz N sarım var. sekiz defa sarılmış. Ee, N M seksen ise X'in oranı eşittir iki olur. Şekildeki gibi bağlanmış X Y transformatörleri K, L, M, N, P bobinlerinden oluşmuştur. K bobinine on voltluk alternatif gerilim uygulandığında P bobininde yirmi voltluk gerilim elde ediliyor. K, L bobinlerin sarım sayıları oranı ikidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi K'nın sarım sayısı L'nin iki, iki katı olduğundan L bobinindeki gerilim beş volttur. X transformatörü alçaltıcıdır. Daha sonrasında V iki eşittir. Ya da öncelikle V birimizi hesaplayalım. V bir yirmi eşittir N P bölü N M'den çarpı bir bölü iki çarpı on. Daha sonrasında N P ve N M dört olduğunu dört çıkıyor. P bobinine yüz voltluk alternatif gerilim uygulandığında K bobininde elde edilen gerilim elli volt oluyor. Hemen onu da hesaplayalım. V K eşittir iki çarpı bir bölü dört çarpı yüzden elli volt oluyor. Bakalım şimdi. X transformatörü alçaltıcıdır. Evet. dört katına eşittir. Evet. Hepsinin doğru olduğunu gördük. iki bunları.
Aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Elektrikle yüklü bir kondansatör doğru akım iletmez. Doğru. Kondansatör dedi de sığaç bu arada. Kondansatör alternatif akım iletir. Doğru. Bobin doğru akım iletmez. Yanlış. Şekil bir ve şekil ikideki alternatif akım devrelerinde akım frekansı değiştirildiğinde A bir A iki ampermetrelerinin gösterdiği değerler artıyor. <clears throat> Buna göre devreler, devrelerin, devrelerdeki akımın frekansı değişimi için ne söylenebilir? Şimdi V eşittir I çarpı X L, yani indüktif reaktans. İndüktif reaktans da bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği direnç. Şimdi akım artarsa V sabit zaten. İndüktif reaktansın azalması lazım. İndüktif reaktansın da formülü X large'tı yanlış hatırlamıyorsam. Eşittir. Tamam. Şimdi frekan, frekansına bakalım. Şimdi bunun azaldığını dedik. Bu indük reaktans sabiti, bobin sabiti diyelim. Sabit zaten. Demek ki bunun frekansı azalıyor. Diğerine bakıyorum. Burada da V eşittir ee, I çarpı X C, yani X C neydi? Kapasitif, heh, kapasitif reaktans. Sığacın alternatif akıma karşı gösterdiği direnç. Bu arttığı için bu azalıyor. Bunun formülü neydi? X eşittir bir bölü V C idi. Şimdi bakıyorum. Bu, bu, bu sabit zaten. Ters orantılı olduğu için e, artması lazım frekansın. O yüzden artar. Azalır artar. Bursa diyorum. Şekildeki elektrik devresinde ampermetrenin gösterdiği değer I'dir. Buna göre I değeri artar demiş. E, kondansatörün sığasını arttırırsak ters orantılı olduğu için e, artar. Akımın frekansını arttırırsak frekansı yine aynı şekilde artar. Frekansını azaltmak tam tersi etki gösterir. Cevap bir ve iki. Aşağıdaki elektrik devrelerinde doğru akım ve alternatif akım güç kaynağı şeklinde kullanılmıştır. Bobin saf direnci önemsiz olduğu K L M N noktalarının hangi devrede e, sürece ışık verir demiş. Alternatif akım, bobin var, ampulümüz var, e, ışık verir diyorum. Daha sonrasında bakıyorum doğru akım, doğru akım ve sığaç. Şimdi sığaç bir süre, sığaç bir süre sonra dolduktan sonra ampul ışık vermeyi keser. Çünkü devredeki voltu sıfırlar. Vermez diyorum. Alternatif akım var yine. Yine vereceğini söylüyorum. Burada bakıyorum.
Şimdi doğru akım var ve birbirlerine paralel olarak bağlanmışlar. Yani paralel olarak olduğu için de burada bir kısa devre olur. Ampulün üzerine, yani ışık kaynağının üzerine hiç gitmeden bobinin üzerinden geçer. O yüzden cevap Ceyhan. Buna göre K L devre, devre elemanları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K L devre elemanlarının direncinin uygulanan frekansa bağlı değişim grafikleri şekil bir ve şekil ikideki gibidir. Doğrudur demiş. Bu da sabit bir şekilde olduğu için saf direnç olur. Buna bakıyorum. Bu da ters orantılı bir şekilde gitmiş. O yüzden kondansatör olur. Cevabımız Adana.